Bulunduğu coğrafi konum itibariyle ülkemizde deprem riski çok yüksektir. Deprem sonrası bireylerin yaşamlarına sorunsuzca devam edebilmesi için oluşturulan deprem sigortası, yapılması devlet tarafından zorunlu tutulan bir sigorta türüdür. DASK da bu sebeple kurulmuş, zorunlu deprem sigortası uygulamasından sorumlu bir kamu kurumudur. Zorunlu deprem sigortası, konutun bulunduğu yerden bağımsız olarak yeniden inşa bedelini teminat altına alır. Yani ürün, konutunuzun konumunu ve arsa bedellerini dikkate almaz. Peki zorunlu deprem sigortası teminatları nelerdir? Zorunlu deprem sigortası, konutunuzda deprem sonucu oluşacak zararları güvence altına alır. Yani deprem, deprem sonucu oluşan yangının yol açtığı zararlar, deprem sonucu çıkan infilakın yol açtığı zararlar, deprem sonucu oluşan yer kaymasının yol açtığı zararlar, deprem sonucu oluşan tsunami'nin sebep olduğu zararlar zorunlu deprem sigortasıyla teminat altına alınmaktadır.